Sevdan olmazsa söyle. Ah bu olmazsan canım. Ah bu dünya çekilmez. Oturanlardan tempo istiyoruz. La la lay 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 la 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 lay tempo. Baya düğün ya yukarısı. <laughs> Sevdan olma. Ay, sesler gelsin. Ah bu. E sonuçta Ankara'dayız, yapacak bir şey yok. Bir şekilde dönüyor buraya. Açtım, öptüm, sevdim, halelleştim. Öptüm, sevdim, halelleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle. Acem şalım yanıyorum, yanıyorum hele. Klarnette Hüseyin Demirci için bir alkış gelsin. Yavrum yıkılsın meyhaneler, terzinin kırılsın, aman terzinin kırılsın. Aman dönne dönne dönne, yavrum gülle gülle gülle. Biriktir amanın, haydi. Dinler. Harikasınız, ayaklarınıza sağlık. Ya biz normalde böyle pop, rock, o tarz şeyler <laughs> çalmaya geldik size o zaman peki. O zaman e, kız tarafını piste davet edelim.
Bak orada şey var. Tulum var, mavi tulum, yeşil var, sarı var.
Çankaya Belediyesi'nin desteklemiş olduğu, kadını desteklemiş olduğu bir proje. Sağ olsun Sayın Alper Taşdelen'e, Mansur Yavaş'a gerçekten e, çok teşekkür ederiz. Bize destek verdiği için, kadınları desteklediği için.
Teşekkür ediyoruz Çankaya Belediyesi'ne de. Çok güzel bir e, şenlik mi diyeyim, el emeği için bir e, fuar mı diyeyim, ne dersem. Güzel bir şey. E, Alper Taşdelen'e çok teşekkür ediyoruz. E, bize katkı sunduğu için. İnşallah o emeği de bize biraz geri döner.
Çankaya Belediyesi'nin böyle bir şey yaptığını duyunca e, insanlara da göstermek istedim. Hani kendi etrafımdaki, sadece kendi e, çevremdeki insanlara e, ulaştırırken şimdi Çankaya Belediyesi sayesinde birçok insana ulaştırmış oldum yani. E, çok güzel bir etkinlik. Herkesin çok farklı ürünleri var ve e, çok değişik. Belki ben sadece kendiminkileri bilirken e, bir baktım herkeste e, bir sürü değişik değişik örnekler var ve herkes çok becerikli. Yani çok memnunuz yani ve böyle bir ortamda olmaktan da çok mutluyuz.